Rekabet ile ortaya çıkan ve insanlığın kullandığı en mükemmel yazı malzemesi olan parşömenin nasıl ortaya çıktığını biliyor muydunuz? Ne biliyoruz, hoş geldiniz. Bu videomuzda Anadolu'dan çıkan efsanevi yazı malzemesi parşömen kağıdından bahsedeceğiz. Parşömen veya bergama kağıdı hayvan derisinin işlemlerden geçtikten sonra yazı yazılabilir uygunluğa getirilmiş bir kağıt türüdür. Özellikle oğlak ve ceylan derisinden yapılanlarının kıymetli sayıldığı parşömenin ortaya çıkış hikayesi ise son derece ilginç. Büyük İskender sonrasında Mısır hükümdarı olan Ptolemy Hanedanlığı gücünün zirvesinde olduğu M.Ö. 2. yüzyıl döneminde bu gücünün bir göstergesi olarak meşhur İskenderiye Kütüphanesi'ni dünyanın bilinen bütün kitaplarıyla doldurmaya çalışıyordu. O kadar ki ülkede üretilen papirüslerin kütüphaneye tahsis edilmesi ve rakip kütüphanelerin kağıtsız kalması için papirüsün İskenderiye dışına ihracatı yasaklanmıştı. Dönemin önemli kütüphanelerinden birine sahip olan Bergama Krallığı ve Şehir Kütüphanesi de bu kağıt ambargosundan en çok etkilenen kütüphanelerden birisi olmuştu. Kendi kütüphanesinin İskenderiye Kütüphanesi'nden geri kalmasına izin vermek istemeyen Bergama Kralı 2. Eumenes, kitaplar için kullanılacak yeni bir kağıt türü bulana büyük ödüller vaat etti. Dil bilimci ve filozof Krates'in bu çalışmalar sırasında hayvan derilerini gerip kurutarak yaptığı kağıdın son derece kullanışlı olduğu görülmüş ve hemen kullanılmaya başlanmış. Krates bu buluşu sayesinde büyük kütüphanenin müdürü olmuş. İcat edilen bu yeni kağıdı ise Pergamon'a ait olan anlamına gelen Pergaminae adı verilir. Bu ad zamanla parşömen şeklini almıştır. Bergamalılar kuzu ve oğlak derilerini işleyerek o dönem için papirüsten çok daha ileri, ince, kullanışlı ve dayanıklı olan bu parşömeni ürettiler. Parşömenden sonra Bergama Kütüphanesi daha da büyüdü ve dünyanın ikinci büyük kütüphanesi unvanını aldı. Anlatılanlar hikaye olsa bile parşömenin Bergama Kütüphanesi'nde ve Helenistik yazı medyasında çığır açtığı bir gerçektir. Parşömen aynı zamanda yaprak şeklinde kesilip birleştirilerek günümüz kitaplarının ilk formu olan kodekslerin de kullanılmasına imkan verdiği söylenir. Gerektiği gibi işlendiğinde her iki yüzüne de yazılabilmesi, neredeyse yırtılamaması, yanmaması, olağanüstü dayanıklılığı, hat ve tezhip sanatına uygunluğu, üstündeki yazıların okunmasının gözü yormaması, hayvanların yaşadığı her yerde üretilebiliyor olması gibi birçok avantajı ile kısa sürede en favori kağıt türü haline geldi. Bütün avantajları sayesinde M.Ö. 2. yüzyıldan başlayarak parşömen Bergama'dan bütün dünyaya yayılmıştır. 12. yüzyıla kadar tek yazı medyası olarak kültürü sonraki yüzyıllara taşımıştır. Günümüz fotokopi kağıtlarından farklı olarak yüzeyi pürüzsüzdür ve dolma kalemle yazarken mürekkebi içine emip çizgileri dağıtmaz. Bu sayede 40 yıl önce yazılmış bir kağıt üzerindeki yazılar zor okunurken 1500 yıllık parşömenler sanki dün yazılmış duygusunu uyandırmaktadır. Mağara duvarı, kil tablet, mermer, balmumu tablet, papirüs, bitkisel kağıt, bilgisayar ekranıyla karşılaştırıldığında Kaliteli bir parşömen insanlığın kullandığı en mükemmel yazı malzemesidir. 2000 yıldan uzun süredir tarihin en önemli eserleri hep parşömen üzerine yazılmıştır. İncil, Kur'an-ı Kerim, Hipokrat'ın mesleki onur yemini, İngiliz Özgürlük Fermanı Magna Carta gibi önemli yazılar bunlara sadece birkaç örnektir. Günümüzde bile İngiltere parlamentosu alınan kararları yetenekli hattatlar ile parşömen üzerine yazdıktan sonra arşivlerine koyuyorlar. Peki binlerce yıl boyunca yazıları koruyan parşömen nasıl yapılıyor? Parşömen için kullanılacak deri, kıyafet için kullanılan deriler gibi tabaklanmaz. Yazılabilir ve esnek bir halde olması için farklı işlemlere ihtiyaç duyar. İlk olarak üzerindeki bütün et, kıl ve yağlardan arındırılan deri gerilerek kurumaya alınır ve kuruma aşamasında değişik yöntemlerle yüzeyi düzelene kadar sürekli zımparalanır. Sürekli tekrarlanan işlemler sonucunda parşömen kullanılabilir en son haline alması için kesilir ve şekil verilir. Bugün hala parşömen yapımı gerektirdiği el emeği ve tecrübeden dolayı bir bilimden ziyade bir zanaat olarak görülür. Parşömenin icadından önce de deri yazıları kaydetmek için kullanılıyordu. Ancak daha önceki zamanlarda kullanılan deri kağıtların hiçbiri yazım ve saklama kalitesi açısından parşömen kadar mükemmel değildi. Parşömenin yazım alanındaki tahtı 15. yüzyıla kadar devam etti. 15. yüzyılda Çin'den dünyaya yayılan ve günümüz kağıdının atası olan bitkisel kağıdın yaygınlaşması ve parşömen üretiminin baskı makineleri ile artan kağıt talebine yetişememesi nedeniyle parşömen yerini normal kağıda bırakmaya başladı. Günümüzde parşömen kağıdı günlük yazım ve kitap üretim alanında kullanılmasa bile kalitesi ve uzun ömürlü olması nedeniyle sanatçılar, hattatlar, diploma, kanun gibi kıymetli evrak yazanlar tarafından kullanımına devam edilmektedir. Ayrıca gezi notlarını veya günlük yazılarını uzun süre saklamak isteyen kişiler de parşömen kağıdından yapılma defterleri halen kullanmakta. Ne Biliyoruz izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için lütfen kanalımıza abone olun.